Bu konuyu lütfen çok dikkat edelim. Ateş eğer çıkıyor, tekrar iniyor, düşüyor, sonra tekrar çıkıyorsa mutlaka bir kan vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben ateşi çok yükseldi dediğim anda bir antibiyotik ekledi. O da düşük dozda, yani 400 ml sadece. 3 gün Perşembeden günün beri antibiyotik kullanıyor çocuk. Ama hiçbir şekilde maalesef yani iyileşme yok.
Can Bey nasılsın? Hasta mı oldun? Neden? Oy, soğuk almış değil mi? Ateşi de var. Tamam. Oğlum iğne yaparken hiç ağlamadı değil mi maşallah? Çok güçlü. Kan aldık. Bir de serum bağladık değil mi Can Bey? İyi olacağız. Evimize gideceğiz.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gördüğünüz gibi bugün hastanedeyiz arkadaşlar.
Hastane ortamında da yavaş konuşmak zorundayız çünkü hasta çok.
Evet, başka hastalar da olduğu için Can bu videoyu çekmemi istedi. Anne sonra kendimi izleyeceğim dedi. Gördüğünüz gibi Can rahatsız arkadaşlar. 3 gündür ateşi çıkıyor. Biraz normale dönüyor. Sonra tekrar bayağı ateş yükseliyor. Şimdi kan verdik, serum taktılar, film çektik. Sonuçları bekliyoruz. Ve bakalım serum bitene kadar şimdilik buradayız arkadaşlar.
Can bir şey demek istiyor musun aşkım? Tamam.
Can konuşacak hali yok arkadaşlar.
Tamam, bir okey yapabilir Can değil mi? Hı.
Anneciğim, daha iyi misin? İyi olacak oğlum inşallah Allah'ın izniyle. Serumumuz yavaş yavaş geliyor. Ateş çok yüksek arkadaşlar. 40 derece olmuş. Ondan hemşire dedi direkt üstünü çıkartın. Üstünü çıkarttık. Serum şimdi ateş düşürücü için arkadaşlar. İnşallah serum bitene kadar Can da daha iyi olur. Ateşi de düşer. Değil mi bir tane? Annem benim. Bu şekilde bakalım. Birazdan bir şeyler yedirmeye çalışacağım Can'a. Evet. Bir şey demek ister misin arkadaşlar? Can şu an konuşamıyor fazla. Midesi de bulamıyor. Çünkü yemek de yemedi. Hiçbir şey yememiş. İnşallah ateşi düşünce iştahı da açılır. Bir şeyler de yer. Değil mi oğlum?
Evet.
Evet. El salla arkadaşlar. Ha? <laughs> Yerim seni ben. Sonuçlar da çıktıktan sonra bakalım doktor bize ne diyecek. Ne istiyorsun oğlum?
Ha, yatağı yukarı kaldıracağım. Tamam, kaldırabilirsin. Sen kendini nasıl rahat hissediyorsun öyle. Yeterli mi bu kadar? Aferin benim oğluma ya. Yemek ne yiyeceksin Can? Ne alayım sana? <laughs> Bilmiyor musun? <laughs> Bakalım ateşin biraz düştü mü anne? Sanki biraz daha iyisin. Daha da iyi olacaksın inşallah anneciğim. Serumun bitsin, biraz da yemek yemelisin ama. Değil mi? Yemek yemezsen güçlü olamazsın değil mi anneciğim? Büyüyemezsin. Hep hasta kalırsın. Hadi inşallah ateşimiz düşer. Ondan sonra yemeğimizi yeriz. Değil mi? Aferin benim oğluma. Uykun varsa biraz yatabilirsin. Uyumak ister misin? Tamam, sen biraz uyu istersen serum bitene kadar anne. Oğlum evet, ayakların soğuk ama ateşin düşmediği için üstünü örtemem anneciğim. Sen biraz uyumaya çalış. Olur mu? Uyursan bakarsın hemen serum bitmiş ve oğlumun ateşi düşmüş, üstünü giydiririz. Ondan sonra evimize gideriz. Değil mi bir tanem? Aferin benim paşama. Anne diyor üşüyorum diyor, üstünü ört. Ben de dedim şimdi üstünü örtemem. Biraz daha ateşin düşmesi gerekiyor. Hadi az kaldı değil mi oğlum? Aferin sana annem. Şimdi baba gitti. Can'a ne alacak? Sen ne istedin sen babadan? Çubuk krakerle meyve suyu istedi. Babası onu almaya gitti. Gelsin. Can yer biraz oturur değil mi annem? İyi oluşum benim. Evet, babası geldi arkadaşlar Can'ın. Can'a biraz gazoz almış.
Can çubuk istedi değil mi?
Can çubuk istedi. Başka ne almışsın?
Bir de meyve suyu istedi, şeftali istedi.
Bak bundan almış baba.
Tam hangisi canı istiyorsa ver gene.
Bir de gofret var. Bir de kek var anneciğim. Hangisinden yemek istiyorsun?
Bilmiyorum, o bilmiyor.
<laughs> Bilmiyorum.
Tam yani indir.
Şeftali meyve su istemişti.
Şeftali meyve.
Kayısı da var annem. Hangisi vereyim?
Sordunuz mu yani bir şey yiyebilir mi dedi serumuna.
Evet yiyebilir dedi. Bu serum ateş düşürücü için.
Tamam.
Hangisi yiyeceksin anne? Sen hepsini seviyorsun. Hangisi? Bundan bir tane vereyim mi?
Tam yanına indirirsin bak.
İster misin?
Ha.
Tamam.
Hı.
Belki bir şeyler ye de ateşi de iyi olur. Çünkü dünden beri ağzına bile bir şey almamış.
Dudaklar güzel. Oğlum biraz ağzını normal bırak.
Bırak. Dudakları kurumuş ya, hep soyulmuş sürekli.
Evet dudaklar. Evet yok iyi yine bak. Çok şeydi.
Öyle şey yapıyor. Ben şunu bir tane vereyim bakalım. Yavaş yavaş yemeye çalışsın.
Tutabilir misin anneciğim?
Tabii tutar. Güçlü oğlum maşallah.
Hadi. Yavaş yavaş yemeye çalış paşam. Aferin benim oğluma.
Meyve suyu hem çalkala.
Hı hı. Aferin sana annem. Hı.
Yavaş yavaş.
Bakalım. Can'ın okul arkadaşları Can'ı çok özlediler. Öğretmeni de çok özledi Can'ı. Değil mi? Öğretmen diyor Can iyileşsin hemen gelsin. Can toparlansın. Pazartesi okula başlayacak oğlum.
Ya pazartesi de tatil yapsın oğlum, dinlensin, istirahat etsin biraz.
Vereyim mi? Bakalım durumuna göre değil mi anneciğim?
Serum da bitti bitecek.
Kendisi hissederse.
Osman aradı dedi, şeyse gelmiş size alayım. Prime tarafındaymış.
Tamam bakalım sonuçlar da doktor
Ha.
bakınca bakalım ne diyecek.
Aslında ben gidebilirim doktorun yanına artık değil mi?
Evet git bir sor bakalım şey.
Ama tekrar ateşine bakarlar.
Film hemen çıkar dedi.
Film çekti, kan da çıkıyor.
Evet.
Kan ne kadar çıkar dedi.
Kan dedi verdiğinizden sonra 1,5 saat sürer dedi. 1,5 saat.
Ha, biraz sürermiş, tamam.
Evet biraz kan için daha.
Bazıları çıkar, bazıları çıkmaz o zaman.
Aferin benim oğluma ya. Güçlü benim oğlum maşallah.
3 gündür yemek yemiyor Can. Tamam yeter, alabilirsin.
Yeterli mi?
Yeter.
Tamam.
Meyve suyunu içeceksen içebilirsin aşkım. Canın istiyorsa.
Tut anneciğim. Tamam anne. Yavaş yavaş iç.
Tamam indir. Yavaş yavaş alıp içebilirsin paşam. Tamam baba.
Tamam hadi baba gitsin. Filmi sorsun doktora gelsin. Bakalım film nasıl çıkıyor.
Yok yok şey çıkarsınlar hemşire sorar ona göre.
Birlikte mi? Tamam.
Evet zaten serum bitiyor.
Birlikte bakarız hepsine. Evet bitmek üzere diyeceğim de bitmiş neredeyse.
Serum bitiyor. Bitiyor, bitiyor. Serum bitiyor.
Evet. Son bir dakika iki sürer. Bir iki dakika.
Serum bitsin. Tekrar ateşine bakarlar bence. İçeride sıcak, çok sıcak.
Biraz daha iyi çok şükür. Hı hı, daha iyi. Ayakları buz gibi.
Evet işte.
Genelde ateş yükselince ayaklar hep soğuk oluyor.
Kuruma. O bir kuruma kalkanıymış. Daha önce Sibel'de de mi oldu?
İşte onu da evet Sibel'de de çok oldu.
Vücut kendi kuruma çünkü orada buz oluyordu ayak üst yanıyor.
Evet. Bakalım. Can anne üşüyorum dedi ama üstünü örtmedim.
Vücuda yok yok biraz daha şey yapsın zaten şimdi tamam rahatlar.
Biraz daha dayansın.
Serum böyle köpürmesi normal mi? Hava mı alıyor orada?
Hı hı.
Allah Allah son şeyine gel.
Bitti ya. Son artık çekiyor ya aşağı.
Aha. Tamam Can Bey. Bakalım serumun bitsin tamam mı? Doktor amca soralım. Ondan sonra bakarız duruma göre tamam mı? İnşallah ilaçlarını yazar eve gideriz baba. Tamam mı? Eve giderken Osman amca dedi arasın dedi. Tamam. Gelip alırım dedi Can'a.
Hı hı.
Tamam.
Amcası gelip alacak Can'ı pek. Can, ne yapıyorsun burada? Can neden çıktın yataktan?
Neden?
O da çok sıcakmış değil mi?
Evet, serumu bitti arkadaşlar.
Özden abi dedi ki biraz dolaşsın dedi.
Ateşi hala 39'larda. Ondan biraz koridorda çıkartın dedi. İçeride sıcak. Şimdi biraz koridorda burada duruyor Can. Değil mi annem? Sonuçlar çıkana kadar bakalım ne diyecek doktor. Evet, biz koridorda yürümeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş. Kucağımıza aldığımızda böyle iyi oluyor. Ateş için iyi değil. Kendisi yürümesi daha iyi. Değil mi anne? İyi misin? Biraz yürüyelim. Şu manzaraya bak canım, ne kadar güzel değil mi? Manzara. Sen bir şey demek ister misin arkadaşlarına? De ki annelerinizi dinleyin, üstünüzü güzelce giyin, yemeğinizi güzelce yiyin. Çok da koşup terlemeyin, değil mi? Sonra böyle hasta oluyoruz. Değil mi bir tane? Ama iyileşecek benim oğlum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi çıktım.
Biraz daha iyi değil mi?
Hastaneden, evet.
Hayır, hala hastanedeyiz. Kan tahlil sonuçlarını bekliyoruz değil mi? Şimdi onlar doktor amca bakacak değil mi? Ondan sonra bakacağız, tamam. İnşallah evimize gideceğiz. Evde de biraz çekeriz değil mi canım? Tamam.
Bir serum daha yazdı doktor. Ya, üçüncü olmayacak anneciğim. Ateşi 38,5 çıktı. Bir tane serum daha yazdı doktor. Ateşi iyice düşsün dedi. Rahatlasın, toparlansın. Kan sonuçları da çıktı. Şimdi baba gitti anneciğim doktorun yanında. Bakalım kan sonuçlar nasıl çıkmış. Bu ikinci serumumuz arkadaşlar. Bu da bitsin. Sonuçlarımız da iyiyse.
Bitince eve mi gideceğiz?
Evet annem, sonuçlarımız iyiyse doktor ilaç verir, gideriz inşallah. Tamam bir tane.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an biz evdeyiz. Eve döndük çok şükür. Can'ın durumunu iyi, çok şükür ateşi düştü. Böyle bir şey anlatayım arkadaşlar Can'ın durumu ile ilgili. Can çarşamba günü evde sadece hafif burnu tıkanmıştı arkadaşlar. Akşam yattığı zaman hiçbir sorun yoktu çok şükür. Sabah saat 5'ti. Baktım Can yanıma geldi. İnanılmaz ateşi vardı arkadaşlar. Ateşi çok yüksekti. Ateş düşürücünü verdim. Geri baktım olmadı. Biraz koltuk altının başına nemli bez koydum ılık suyla. Biraz ateşi düştü. Öğlen saatleri olmadan yine ateşi yükseldi arkadaşlar. Bu şekilde baktım biraz ateş düşürüyor. Ondan sonra tekrar yükselmeye başlıyor. Sağlık hocaya götürdüm. Doktor sadece bir hafif nezle olmuş dedi çocuk. Yani hatta ben ateşi çok yükseldi dediğim anda bir antibiyotik ekledi. O da düşük dozda, yani 400 milli sadece. 3 gün Perşembeden günün beri antibiyotik kullanıyor çocuk. Ama hiçbir şekilde maalesef yani iyileşme yok. Ateşi biraz düşüyor. Ondan sonra geceleri, gündüzleri hiç fark yok. Sürekli ateş yükseliyor arkadaşlar. Onun için bu konuyu lütfen çok dikkat edelim. Ateş eğer çıkıyor, tekrar iniyor, düşüyor, sonra tekrar çıkıyorsa mutlaka bir kan vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bugün acile götürdük gördüğünüz gibi videonun başında. Ateş bayağı 40 olmuştu. Hemen üstünü çıkarttık. Gördüğünüz gibi serum taktılar. Serumdan sonra çok şükür ateşi biraz 38,5'a indi. Doktor tekrar bir serum daha yapalım ki çocuk tam rahatlasın. Bu arada da yemek de yemiyordu. 3 gündür hiçbir şey yemiyor. Çok ufak bir şekilde meyve su içiriyor. Meyve su da tek başına hiçbir şey yapmaz biliyorsun. Çok güçsüz, halsiz düştü. Ateşi düşürdüler çok şükür ama maalesef kanda çok çok yüksek enfeksiyon çıktı arkadaşlar. Ve doktor bu çocuk bugün yatışı yapmamız gerekiyor dedi. 3 gün en az yatması gerekiyor hastanede dedi. Çünkü normalden çok çok fazla enfeksiyon yüksekmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doktor öyle deyince akciğer filmi de çektik. Çok şükür öyle kötü bir şey yok. Sadece ciğerlere hafif iltihap inmiş. O da yeniden başlamış, yani çok yeni. O bir sorun değil çok şükür. Sadece dediğim gibi enfeksiyon, kanda enfeksiyon çok yüksek çıktığı için doktor hastaneye yatılmasını istedi. Biz de tek acile gittiğimiz için özel çocuk bölümü yoktu bugün. Hafta sonu olduğu için arkadaşlar çocuk hastaneye götürmek istedik. Oradaki uzman doktorlar, çocuk uzmanı. Oraya götürdük. Doktor dedi ki evet yüksek, baya yüksek ama şöyle yapalım, yatırmayalım. İğne tedavisi verdi arkadaşlar. 6 tane iğne, sabah akşam iğne yapılacak. Buhar verdi, ağrı kesici verdi, ateş düşürücü. Bunlar verin dedi. Eğer sabaha kadar tekrar ateşi yükselirse hastane götürüp yatışını yapabilirsiniz dedi.
Evet arkadaşlar, ben çıkmadım, çıkmıyorum.
Çıkamıyorum da vallahi biraz duygusalım o yüzden işte.
<laughs> Biraz değil, çok.
Dediğimiz gibi.
<laughs> Gerçekten çok duygusal eşim arkadaşlar.
Dedim gerçekten yani çocuğun evladı, herkesin evladı tabii kendisine tatlıdır, şirindir.
Ya evet, çok zor.
Gerçi zor bir durum. Burada anlatmak istediğim arkadaşlar şu durum olay. Hani gerçekten sağlık basit alınacak bir şey değil. Sağlık şaka alınacak bir şey değil. Gerçekten ciddi alınacak bir şey sağlık durumları olduğu zaman. Hele ki bunların bir de çocuk ise. Yani büyük biz bir şekilde derdimizi anlatırız, anlıyoruz ve dayanırız.
Evet.
Ama çocuksa gerçekten ateşi varsa buradan gerçekten bütün doktor hekimlere de aile sağlık ocaklarındaki hekimlerimiz de bunu bilmesi lazım aslında. Bir çocukta ateş, yüksek ateşi varsa yani bir antibiyotikle bir ağrı kesiciyle göndermemeleri. Ha elinde bir şey gelmiyor olabilir, yapmıyor olabilir o imkanı. Ama sağlık ocaklarında şu anda bile kan tahlilleri yapabiliyorlar. Hadi bunu yapamıyorlarsa bile hani bir uzman doktora götürün, bir çocuk hastanesine götürün demeleri gerekiyor aslında. Yani bunu ilk defa biz yaşayan değiliz zaten. Bunu bizler gibi
Evet, Perşembe günü
binlerce yaşayan insan vardır.
evet, eğer o gün kan verseydik o zaman sonuç daha değişik olabilirdi. Çünkü 3 gün üzerinde bu çocuk sürekli ateşi yükseldi, indi. O zaman kanda öyle bir sıkıntı olduğu için o zaman belki iğne verirlerdi. Şimdi bu sonuç bu duruma gelmezdi.
Tabii ki bunu biz de basite, biz de basite alıyoruz. Nasıl basite alıyoruz? Çünkü doktor diyor ki çocuğun hiçbir şeyi yok diyor. Hafif nezle alınmış.
Hafif grip olmuştur. Evet.
Evet, başka hiçbir şey yok çocukta. İşte ilaçlar, bir antibiyotik ilacı da yani ateşi var olduğu için onu ekleme yapmış sonradaki hattaki.
Evet.
Yoksa normalde bir soğuk algın ilacıyla gönderecek çocuğu. Ve biz de bunun üzerine düşmesek alım çocuk yani evde havale de geçirir.
Ya şimdi normalde eğer enfeksiyon yoksa kanda arkadaşlar, yani böyle normal seviyedeyse zaten o antibiyotik ona iyi geliyor.
Daha kötü şeyler de olur. Yani düşürür ateşi.
Ateşi düştükten sonra kolay kolay tekrar yükselmez. Ateşi normal seviyede kalır. Ama Can maalesef ki ateş hafif oluyor, düşüyor. Ondan sonra tekrar aynı seviye geliyor. Yani 39-40 dereceye geliyor. Ve bu bize çok endişe etti ve direkt acile götürdük. İyi ki de götürmüşüz, çok şükür. Biraz keşke Perşembe günü olsaydı ama yine buna da şükür bugün götürdük. Doktor dediği gibi böyle bir tedavi verdi. Şimdilik iğneleri, ilaçları vereceğiz. Bakalım eğer düzelmezse inşallah da düzelir. Düzelmezse tekrar götürüp yatışını yapacağız. Düzelirse inşallah pazartesi gene kan vereceğiz. Bakalım değerleri düşmüş mü yoksa aynı mı?
Evet, bir de burada şöyle bir sıkıntısı var. İnsanın tabii ki dediğimiz gibi hasta, hepimizin hastası var. Çocuklarımızda apayrı bir değeri var.
Tabii.
Önem var. Şöyle bir şey var. Özel hastaneyle devlet hastanesi arkadaşlar. Yani özel hastane direktmen diyor ki içeri alalım. Yatması gerekiyor. Ya birçok bugün iğne yaptığımız yerde öyle dedi.
Evet, çünkü değer çok yüksek çıkmış.
Çevredeki insanlar da evet çok yüksek, mutlaka mutlaka hastaneye yatması gerekiyor.
Doktor evet.
Ama çocuk hastanesi götürdüğümüzde ki doktor da bunu gerektirmez dedi.
Evet.
O kadar kan yüksek şey çıkmasına rağmen enfeksiyon.
Ya şimdi devlet hastaneleri sürekli yatışı en sona bırakıyorlar.
Evet, oraya geleceğim zaten, ben de noktaya geleceğim.
Evet. İlk başta sürekli tedavinin sırasıyla adım adım gidiyorlar. Evet, şimdi iğne verdi.
Evet, oradaydık.
Evet.
Evet, çocuk hastası çocuk doktor da şu şekilde aynı şekilde dedi ki bu gerektirmez içeri alması. Evet, kan değeri çok yüksek.
Çok yüksek, evet.
Ama bu gerektirmez. İlaç kullanımına başvurduk. Tekrardan aynı götürdüğümüz özel hastanesinin doktoruyla da görüştük. Çocuk uzmanıyla.
Hı hı.
Haşim Bey diyeyim. Haşim'e isim vermekte bir sakınca yok. Haşim Bey'le görüştüğümde de Haşim Bey de yani bir şekilde destekledi orayı. Nasıl destekledi? Siz iğneleri kullanın. Sıkıntı yok. Eğer ki ateşi tekrardan yükselir durum çıkarsa tekrardan hastanemize getirin, ateşi yaptırın.
Evet.
Yoksa da devam ettirin, iğneleri yesin. Tekrar dedi artık hafta içinde getirin bir göreyim dedi.
Çünkü şey olarak doktor öyle demesi, çünkü iğnelerden sonra eğer tekrar ateşi çıkıyorsa artık damar yolundan antibiyotik alması gerekiyor arkadaşlar. Yani yatış gerekiyor. İnşallah Rabbim gerek ettirmez arkadaşlar. Can, şimdi Can da biraz göstereceğim size.
Evet Can 3 gündür arkadaşlar, hatta bazen ben de sinir oluyordum kendisine, kızıyordum.
Daha iyi çok şükür.
Oğlum ye, oğlum ye, ama çocuğun yemeyecek durum yok.
Yeme içme tam kesildi arkadaşlar.
Hem ateş hem de ne mi sersemleşmiş çocuk, yani sersem durumdaki ilk hastaneye götürdüğümde zaten ateşi 40 derece çıktı. Tabii şu anda biz ateş ölçerlere de güvenmiyorum ben şahsen arkadaşlar. Çünkü aynı ateş ölçerle ölç 38 çıkıyor, 39 çıkıyor, 40 çıkıyor. Neresine güveneceğiz? Hani doktorların genellikle dedi alnında ölçme. Ama bunu getirdiğimizde genellikle boyun altında ölçtü. Değil mi?
Evet, boyun altı genelde daha çok yüksek çıkıyor.
Özel hastane. Oradaki hastane nereden ölçtü? Ben tam dikkatimi almadım da. Çocuk hastanesi de ölçtüyse.
Hem boynundan baktı hem alnından baktı.
Anında baktı ki oradan normal şey çıktı.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar. Can da zaten hastanede küçüktük.
Çünkü iki serumdan sonra yani düşme normal.
Çok kötü durumdaydı Can. Şu anda çok şükür geldi evde biraz bir şeyler yedi. Tabi bize çile işkence çektir ama olsun.
Canı sağ olsun oğlum.
Evet Can Bey.
Yeter ki iyileşsin.
Nasılsın? Arkadaşlara bir şey demek ister misin? Can bu arada bugün 2 defa serum yedi arkadaşlar.
Bir tane de iğne.
Bir de ayaktan bacaktan iğne yaptık. Ki 6 iğnesi var. Değil mi baba?
Ama oğlumun iyileşmesi için doktor amca verdi değil mi anneciğim? Oğlum hemencik iyileşsin diye.
Şu anda kumanda üzerinde TV karşısında.
Şimdi evde en az keyfine bakıyor. Hastanede daha çok sıkıcı, daha çabuk sıkılacak.
Evet, yani bir de hastaneye yatmasını kesinlikle isteyen doktor, özel hastane doktoru. Ki gerçekten hastaneden nefret ediyorum. Tabii ki Allah başa vermesin, zor durumda kaldığı zaman illaki hastanede kalacağız. Ama
Zor durumda, Rabbim kimseyi zorda bırakmasın.
Ama evde insan daha iyi bakıyor.
Kalınca yapacak bir şey yok.
Daha hani en azından bildiğin yer, daha temizlik, daha titiz. Orası gerçekten o sedyeler günlük kaç hastane gelip gidiyor işte. Yani gördün içerinin haline.
Ya öyle tabii öyle. Ama yani öyle çocuk tabii ki.
Tabii oraya da kınamıyoruz hastaneye de, Allah yardım etsin, zor tabii ki yine.
Çocuk hastanedeki de deseydi direkt yatış yapar mutlaka yapacaktık yani başka çaremiz yoktu.
Evet, çocuk hastası yatış deseydi ki mutlaka tabii ki yatış yapacaktık.
Ama öyle bir tedavi verdi.
İkinci aradığım doktor da özel hastane doktoru Haşim Bey de tabii ki illaki yatış yapması gerekiyor. Bu şekilde olmaz deseydi yine yatış yapacaktım.
Evet, yine götürüp yatıracaktık.
Evet, o doktorda da biraz destek aldığım için ki iğnelerinizi kullanın dedi.
Ama doktor evet sağ olsun biraz rahatlattı biz de sağ olsun.
Eğer ki evet.
İlaçlar kullanın dedi. Dediği gibi eşim eğer düzelmezse geri getirin acilde yatışını yapın dedi.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yine bunu hani hastaneye göstermek, canının rahatsızlığını göstermek için değil, hem bir aydınlatma amacıyla, ama çocuğunuza ateş var ve düşmüşse mutlaka ve mutlaka bir kan tahlili isteyin arkadaşlar.
Evet.
Yani onun altına yatan sebebi vardır ve gün geçtikçe de daha da kötü olabiliyor ki başımıza geldi. Çünkü 3 günlük bir süreç.
Evet. Şey arkadaşlar, bu video aslında can çekmemi istedi. Anne dedi, bazen izliyordu böyle YouTube'da, hastanede falan. Anne dedi ben de hasta olursam beni de çekersin. Hatta Allah korusun oğlum dedim. Sen ne hasta olma da böyle bir video çekelim. Maalesef insan başına her şey gelebiliyor. Her şeye hamdolsun. Hastaneye gittik, söyledi, tamam çektim. Ama biz de bunu eklemek istedik arkadaşlar. Gerçekten ihmal etmeyin. Yani şurup verdim düzelir demeyin. Gerçekten çok dikkatli olun. Ateş maalesef büyük bir sıkıntı.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi hani bazı hastaneler sağlık ocağında yazan bir yazı vardır orada. Sağlığınızda ısrarcı olun, ilaçta değil. Evet, tabii ki doğru ilaç yazdığı zaman ilaçlarımızı yazdığı biz ilaçta neden ısrarcı olalım hiç bir şey olmayan yerde. Ama yani gerçekten de şunu dediğim, ama bir sağlık ocağı doktoruna asla ve asla güvenme diyeceğim bu konulardaki, ama isteyin. Yani bir çocuğun ateşi varsa, sürekli tekrarlanıyorsa ve belli tekrarlanıyorsa mutlaka ve mutlaka ya bir çocuk hastası ya bir özel ya da o gittiğin sağlık kuruluşu mutlaka ve mutlaka kan tahlillerini isteyin arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar.
Evet. Size tekrar yani öneri, tavsiyeleriniz varsa videonun altına yorum olarak yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Bu durumlarda yani kimse başına gelmesin, Allah etmesin de. Yani böyle bir şey yaşadıysanız nasıl ettiniz, nasıl durduruldu?
Evet, yüksek ateşte olan çocuklara nasıl davrandınız?
Evet, bunları video altına yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Zaten şu anda da bir salgın var zaten, birçok çocuk o şekilde düşmüyor.
Evet, hastaneler dolu maalesef.
Kolay da bir şey değildir. Evet arkadaşlar, burada videomuzu kapatacağız.
Allah esirgesin bütün çocuklara. Rabbim bütün hastalara şifa versin inşallah. Oğlum da tez zamanda kavuşur sağlığına, daha iyi olur. Bu şekilde arkadaşlar burada kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun, görüşmek dileğiyle.